Valla şimdi şöyle, bugün belediye başkanına hangi Boluspor adayı giderse gitsin hepsi geri duruyor. Niye? Bu zamana kadar hak veriyorum da bu zamana kadar hep şöyle olmuş. Bolu Belediye bizim yanımızda olsun. Yanımızda olsundan da kastı şu: belediye bize parayı toparlasın. Bir yere gittiğimiz zaman belediye başkanı yanımızda olsun. Sonra bize parayı alsın getirsin. Biz bunu istemiyoruz. Geçen hafta Boluspor Başkanlığı'na adaylığımızı koyduk. Biz ve yönetim kurulumuz Boluspor'un daha iyi yerlere gelebilmesi için elimizden geleni yapacağımızı herkes biliyor. Bu adaylığa nasıl başladık? Savaş Başkan'ın, yani şu andaki mevcut yönetimin kesinlikle artık önümüzdeki sezona aday olmayacağını ve bunu defalarca söylemesinden sonra biz Boluspor'da da herhangi bir aday çıkmadığından dolayı biz Boluspor Başkanlığı'na adaylığımı koydum. Bunun öncelikle sebeplerinden biri Boluspor biliyorsunuz Türkiye'nin, Anadolu'nun en önemli kulüplerinden biridir. Bu kulübün daha iyi yerlerde olabilmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Boluspor'daki en büyük sıkıntılardan biri maddi anlamda eksiklerin olması, maddi anlamda Boluspor'un artık para toplayacak bir hale gelmemesi, 200 milyon gibi bir borcun telafi edilemeyeceği, bunu Vali Bey'le, belediye başkanıyla, kamuoyuyla defalarca Savaş Başkan paylaştı. Biz de bu konuda Boluspor'a neler katabiliriz diye ben ve yönetim kurulum bir araya geldik ve Boluspor'un önümüzdeki sezonda en iyi şartlarda savaşan, mücadeleci, genç, yetenekli oyuncularla geleceğin Boluspor'unu kurabilmek için elimizden geleni yapacağız. Bunun için biz önce tabii Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanımla özel görüştüm. Belediye Başkanımızla birkaç sefer bir araya geldik. Onlara projelerimizi anlattık. Onlar da bizim projelerimizden heyecanlandılar ve çok mutlu oldular. Tabii onlara söylediğimiz şu vardı. En önemli şey şu tabii. Bugün Boluspor'a Bolu halkı olarak hep beraber bir araya gelip toplanıp bugün 100 milyon lira bir para toplayıp yönetim kuruluna versek Önümüzdeki sezonu kapatmış oluruz. Ama bir sonraki sezonda yine Boluspor'un daha büyük paralara ihtiyacı olacak. Bunun için yapmamız gereken ana şey şudur. Boluspor'un artık üretime geçmesi gerekiyor. Yani bugün futbol takımlarına baktığın zaman Boluspor'da bir oyuncunun aldığı maaş 300, 500, 700 bin lira gibi çok yüksek rakamlar. Hani bize göre demiyorum, futbol piyasasında bu normaldir ama üretmeyen, geliri olmayan bir Boluspor için bunlar çok büyük rakamlardır. Bunlarla ilgili bütün çalışmalarımızı yaptık. Boluspor'un geleceğe yatırımlı, bütün yatırımları yapıp Boluspor'un artık yani böyle hayal ürünü, böyle sizin istediğiniz şeyleri söylemek istemiyorum. Ama Boluspor'un ilk birkaç yılı biraz sancılı geçecek. İlk bir yılı. Daha sonraki yıllarda ben eminim ve siz de göreceksiniz, bir 5 yıllık bir yatırım süreci olacak. Ama bir 5 yılın sonunda Boluspor kesinlikle ve kesinlikle kasasında parası olan, üretimi olan ve gelirleri olan bir kulüp olacak. Bu 5 yıl sürecinde de yani ilk 3 yılı yatırımlar ve planlamayla geçecek ama 5 yılın sonunda ben şunun sözünü veriyorum. Boluspor Süper Lig'de olacak. Küçük hedefimiz yok. 5 yılın sonunda Boluspor'un UEFA'da oynayacağını da iddia ediyorum. Bunu da herkes bilsin. Şimdi Boluspor'un son zamanlardaki en büyük yatırımı olması gereken ve birçok yöneticilerin de birleştiği konu şu: şirketleşme. Ben şirketleşmeye şu anda hiç sıcak bakmıyorum. Bizim yönetimimizde şirketleşme olayı ancak Boluspor'un gelirleri olduktan sonra bu işi planlamaya alacağız. Ama bugün Boluspor'a şirketleşsen ne olacak ki? Şirketleştiğin zaman Boluspor sadece AŞ olarak görünecek ama hiçbir geliri olmayacak. Yok zaten. Şirketleşmenin hiçbir manası da yok. Ama bugün çok üzülerek bakıyoruz ki bütün çaba, gayret Bir şahsa şirketleşip önü temizlenip Boluspor'un teslim edilmesi. Yani bunu çok üzülerek söylüyorum. Borcu için, alacaklar için Boluspor'un bir şahsa satılması. Ben buna asla yaptırmayacağım. Elimden gelen her şeyi de yapacağım. Birilerine verilmemesi için, peşkeş çekilmemesi için. Bu net. Yani şu, Boluspor'un şu anda 200 milyon borcu var. Biz bu borcu kapatmak için gideceğiz bir şahsa bu şirketi, yani maalesef Bolu'yu satacağız. Yani bu Bolu'yu seven, Boluspor'u seven kim olursa olsun buna karşı çıkacağına ümit ediyorum. Bunun açıklamalarını da yapacağız. Şirket